Oha diyorum kanalına hoş geldiniz arkadaşlar, ben Sıla. Bu videoda tarih öncesi çağlarda hüküm sürmüş dev boyutlardaki tehlikeli yırtıcı hayvanları derledik. Nesilleri tükendiği için aramızda yoklar ancak olsalardı gerçekten zor bir hayatımız olabilirdi. Bu ürkütücü yaratığın ismi Megalodon. Gelmiş geçmiş en büyük deniz yırtıcılarından biriydi. 160 milyon yıl önce nesli tükendi. Görüntü itibarıyla köpek balığına çok benziyor. Ancak onlardan farklı olarak boyu 20 metreye, ağırlığı ise 100 tona kadar ulaşabiliyordu. Alt ve üst çenesindeki binlerce dişten her biri 10 ila 20 santimetre uzunluğundaydı. Çok yırtıcı bir karakteri olduğundan hareket eden her şeye saldırıyordu. İşte bu da Purus-saurus adı verilen devasa hayvan. 8 milyon yıl önce Güney Amerika kıtasında yaşadı. Bugünkü timsahlara çok benziyor ama boyu 12 metreye, ağırlığı 8,5 tona kadar çıkabiliyordu. Yani günümüzde yaşayan en büyük timsahtan 3-4 kat daha büyüktü. Titanoboa 80 ila 100 milyon yıl önce Orta ve Güney Amerika ormanlarında yaşamış dev bir yılan. Boyu 10 metreye, ağırlığı ise 1 tona ulaşıyordu. Yakalayabildiği her şeyi boğarak öldürüp bütün bir şekilde midesine indiriyordu. Kedigillerin eski üyelerinden biri olan Smilodon yani kılıç dişli kaplanla devam ediyoruz. Çok değil, 10 bin yıl öncesine kadar Amerika kıtasının tamamında bu dev kedilerden vardı. Omuz yüksekliği 1 metreyi, boyu 2,5 metreyi geçiyordu. En dikkat çeken özelliği ise aşırı büyümüş üst köpek dişleriydi. Buysa gelmiş geçmiş en tehlikeli deniz hayvanı olarak kabul edilen Elasmosaurus. 80 milyon yıl öncesine kadar varlıklarını sürdürdüler. Yetişkinleri 14 metre boya, 2200 kilo ağırlığa ulaşabiliyordu. 4 büyük yüzgeci ve uzun bir boynu olan dinozor suda çok hızlı hareket edebildiğinden en büyük canlıları bile avlayabiliyordu. Bu gördüğünüz yaşamış en büyük uçan canlı olan Quetzalcoatlus. 65-70 milyon yıl önce Kuzey Amerika kıtasında göklerin hakimiydi. Bu uçan dinozorun kanat açıklığı 12 metrenin üzerinde. Ağırlığı ise yaklaşık 150 kilo. Tek motorlu 3-4 kişilik bir uçaktan daha büyüktü. Gagaya benzeyen uzun çenesiyle dönemindeki hayvanların korkulu rüyasıydı. Sırada antik çağlarda yaşamış dev bir akrep var. İlk fosil örnekleri İskoçya civarında bulundu. Bu aşırı gelişmiş siyah akrebin boyu 70 santimetreden fazlaydı. Küçük kemirgenleri ve dönemin diğer dev böceklerini avlıyordu. Karşılaştırabilmeniz için bugün yaşayan akreplerin boyunun en fazla 8-10 santimetreye ulaştığını söyleyelim. Dunkleosteus denen bu korkunç görünümlü yaratık yeryüzündeki ilk balıklardan biri. Kafası tamamen kemikten bir zırhla kaplıydı. Boyu 10 metreyi buluyordu ve o zamanlar denizde yaşayan en güçlü yırtıcı hayvandı. Günümüzden 380 milyon yıl önce ortaya çıktı. 20 milyon yıl hüküm sürüp 360 milyon yıl önce de yok oldu. Buysa Deinocheirus adı verilen yakın zamanda keşfedilmiş bir tür. Kocaman korkunç pençeleri olan etçil bir dinozordu. 11 metre uzunluğa, 7 ton ağırlığa sahip olan bu hayvan diğer dinozorları avlayacak kadar büyüktü. Bu gördüğünüzde bir helikopter böceği. Ancak bildiklerimizden 100 kat daha büyük. 50 milyon yıl önce yaşadı. Kanat açıklığı 70 santimetreyi buluyordu. Şu ana kadar keşfedilen en büyük uçan böcek olma özelliğini taşıyor. Bu garip yaratıksa yırtıcı bir deniz canlısı. Uzaydan gelmiş gibi görünen hayvanın boyu 2 metreye yakın.
Diğer deniz canlılarını avlayarak besleniyordu. Buysa boyutları şaşırtıcı derecede büyük olan bir kemirgen. Günümüzde yaşayan kapibara adındaki hayvana çok benziyor. Ancak onlar en fazla 10-20 kiloyken bu tarih öncesi devin ağırlığı 1 tonu geçiyordu. Nesilleri 2 milyon yıl önce tükendi. Şu an 400 milyon yıl önce yaşamış bir su akrebinin fosiline bakıyorsunuz. Boyu tam 2,5 metreydi. Avlarını kıskaçlarıyla yakalayarak parçalıyordu. Bugüne kadar keşfedilmiş en büyük böcek olma özelliğini taşıyor. İşte bu da Tyrannosaurus Rex ya da takma adıyla T-Rex. Gelmiş geçmiş en tehlikeli yırtıcılardan biri, hatta en tehlikelisi. Boyu 12 metreden fazlaydı. Ağırlığı ise 20 tona yakındı. Her biri 18 santimetre uzunluğunda olan sivri dişleri vardı. Ayrıca bilinen en güçlü çeneye sahip hayvan da bu. Yalnız avlanıyordu ve avını saatte 40 kilometre hızla koşarak yakalıyordu. Sıra video önerisinde. Yap Yap kanalında arkadaşlarımız Minecraft'taki Steve karakterinin dev bir maketini yaptılar. 3 metre boyundaki Steve'in yapım aşamalarını görmek için lütfen tam şurayı tıklayın. En yakın zamanda görüşmek üzere, hoşçakalın.